Merhaba arkadaşlar, Akse Endüstriyel kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki modellerimizde yani 350 gram normal, 350 gram salıncaklı ve 500 gram salıncaklı öğütücümüzü tanıttık. Bu videomuzda 1500 gram kapasiteli, yine aynı 28.000 devre ulaşabilen kapak sivici, emniyet sivici, zaman ayarlı çalışma sistemiyle 1500 gram olan öğütücümüzü tanıtacağız. Diğer modellerimizde kuru gıda olarak, bakliyat olarak mısır öğüttük, nohut öğüttük ve kırmızı mercimek öğüttük. Şimdi pirinç öğüteceğiz 1500 gram olan modelimizde. İçerisine döküyorum. Yaklaşık bir 100 gram kadar var içerisinde, 100-150 gram kadar. Kapağını kapatıyorum. Switch sesine geldiğinden emin olduktan sonra mandalları kapatıyorum. Çalışmasına başlıyorum. Yaklaşık 5 saniye geçti. Pirincin un haline geldiğini görüyorum. İçerisinde hala iri taneler varsa biraz daha çalıştırabilirsiniz. Biz şimdi elimizle 5 saniye kadar çalıştırdık. Hala iri taneler var. Biraz daha çalıştıralım. Eğer ki öğüttüğünüz ürün standartsa buradan zamanını işte 1 dakikaya, 2 dakika, 3 dakika, 5 dakikaya kadar çalıştırabilirsiniz. Buradan zamanını ayarlayabilirsiniz. Biz yine manuel olarak 5 saniye daha çalıştıracağım ben. Daha da incelmiş un haline geldiğini görüyoruz. Kabımıza buradan boşaltabiliriz. Ürünlerimizi akseendüstriyel.com üzerinden sipariş verebilirsiniz.